Tekerlekli sandalyenin şuradaki akslarına ikinci etiketin geldiğini farz ediyorum.
Ya o hiza ile alakalı, ona alışırsınız kendiniz.
Anladım.
Yani şu şöyle şuraya gelecek.
Anladım.
Şu ikisinin arasında olması da yeterli.
Anladım.
Yani şunun aşağı tarafında kalmasın, çok yatırmış olursunuz.
Anladım. Hı hı. E, frenler e, kapalı.
Frenleri ilk başta frenleri kapattınız, gitmiyor.
Kapalı zaten. Anladım.
Bu bindirirkenki hareket.
Tamam.
Geliyorum. Örnek veriyorum. Şu kırmızı kol böyle kapalıdır. Kırmızı kolu açıyorum. Ondan sonra açtıktan sonra bakın.
Tamam. Bu tarafa doğru aç. Anne bir sus.
Ayağımla açtım.
Hı hı. Oradan şeyi kurtardınız.
Yukarı doğru kaldırdım.
Anladım.
Geldim cihaza. Bakın buraya değdi ya.
Hı hı.
Şunları çekiyorum. Çektim, kurtardım.
Şuradan da tut, bu tutuyor bunları.
Evet. Bakın bu cihazı sağa sola yakın pozisyonunuzda kalkmıyorsunuz.
Hı hı.
Sağa sola belki hizalayamazsanız bakın burada küçük böyle dengesizlikler olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Onunla alakalı da ne yapıyorsunuz? Hafifçe açıp
Yerine. Anladım.
sıkıştırdım. Şimdi konu şu.
Tamam.
Artık her şey yerli yerinde. Ben bunu geri doğru çekiyorum bakın.
Tamam, anladım.
Geriye doğru kaldırıyorum. Geriye doğru kaldırdım.
O kendiliğinden oturdu.
Oturdu.
Artık kilitli anladığım kadarıyla.
Bu birinci kilit.
Ha.
İkincisi de emniyet şu. Kırmızı kolu yukarı kaldırdım.
Yukarı doğru.
Zaten cihaz çalışmaz. Örnek veriyorum, bunu kapatmadınız, unuttunuz.
Ha, em unuttum.
Açık.
Evet, anladım.
Gitmez. Kırmızı emniyeti de kapattınız. Emniyeti kapattıktan sonra gider.
Anladım. Tamam. Okey.
Bu rahat.
Evet.
Asıl dünyadaki merdiven tırmanıcı bu.
En rahat buymuş.
Karşılığı bu.
Anladım. Bunun fiyatı neydi?